Evet, şimdi de boyama sorularına geçtik. Soru şöyle. Aşağıda verilen şekilde bir yazılı kutular aynı renk, sıfır yazılı kutular ise bir yazılı kutulardaki renkten ve birbirlerinden farklı renkte boyanacaktır. dokuz tane boyamız varmış bu arada. E, bu boyama kaç farklı şekilde gerçekleşir diyor. Şimdi bir yazılı olanların ilkine dokuz rengin dokuzunu da kullanabiliriz, değil mi? Artık bir yazılıların hepsi aynı renk olacağına göre burası bu, burayı boyadığımız renkle aynı olacağı için oralara bir yazıyoruz arkadaşlar. bir, bir, bir yazıyoruz. Tamam? Bir durum var çünkü. Buraya ne boyanmışsa o boyanacak. Şimdi gelelim diğerlerine. Diğerleri için de hem bu bir yazılı kutulardan farklı renkte olacak hem de birbirinden farklı olacak. O zaman ilk şuradaki sıfır gördüğümüz yere sekiz tane boya kaldı geriye. sekiz boyanın sekizi de kullanılabilir. Birini daha kullandık. yedi boya kullanılabilir. altı boya kullanılabilir ve beş boya kullanılabilir. İşte bu yazdıklarımızı sonra çarptığımız zaman dokuz, sekiz, yedi, altı, beş sonucu elde etmiş oluyoruz. Şimdi yirmi sekizinci soruya bakalım. Böyle dört çarpı dörtlük on altı birim kare bir şeklimiz var. beş farklı da boyamız varmış arkadaşlar. yirmi sekizinci soruda diyor ki her bir satırdaki dört kare aynı renkte olacak. Yani şunlar aynı renkte olacak. E, ama diğer satırlar birbirinden farklı renkte olacak. Hmm. Şimdi mesela e, buraya beş boyadan birisini kullanabilirim, değil mi? Artık burası geri kalanı aynı renk olacağına göre buraları bir, bir, bir olacak. Şimdi bu satırda da yukarıdaki satırdan farklı bir renkte olacağına göre dört farklı boyama yapılır ama satırın hepsi aynı renk olacağından geriye bir durum kalır. Burası diğerlerinden farklı olacağına göre üç durum var. O zaman bir, bir. Burası iki durum var. bir, bir. Dolayısıyla beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki, bu da beş faktöriyel diye gösterilebilir ya da yüz yirmi olarak yazabiliriz. Buna bağlı olarak yirmi dokuzuncu soru için yine aynı şekil kullanılmış dört çarpı dört. Buraya bir çizelim. Ne istendiğini düzgün anlamak için şekli çizmem lazım. Heh. Şimdi bize diyor ki iki köşegen üzerindeki tüm e, tüm kareler aynı olacak. Yani şöyle bir köşegen çizildiği zaman buradaki karelerde hep aynı renk olacakmış. Diğer tüm kareler bu köşegenlerdeki renkten farklı ancak birbiriyle aynı olacakmış. Yani buraya beş renkten beşini kullanacaksam artık köşegenin diğer geri kalanları bunlarla aynı olacak. Bunun dışında kalan karelerse burada boyanan renkten farklı olacağına göre burası için dört durum var. Diğerleri de bu dört, dört diye yazdığım yerdeki renkle aynı olacağı için onlara da gene bir yazıyorum. Dolayısıyla dört çarpı beş yirmi farklı şekilde bu boyama yapılabilir diyorum.
otuzuncu soruya bakalım. Yukarıdaki kareler dört farklı boya ile boyanacaktır. Yan yana, üst üste ve çapraz herhangi iki kutuda aynı renkte olmamak üzere kaç farklı boyama seçeneği vardır diyor. Şimdi buraya dört boyanın dördünü de kullanabilirim. Şimdi e, aşağı, yan ve çapraz aynı olmayacak. O zaman şurası için üç, üç tane boyayı kullanabilirim. Mesela burası mavi, burası da e, sarı oldu diyelim ki. Şimdi gelelim şuraya. Mavi ve sarıdan farklı olması gerekeceği için şuranın, çünkü çapraz da farklı olacak diyor. O zaman burası için iki durum var. Şimdi geldik buraya. Dolayısıyla üç rengi kullandığıma göre artık buraya sadece bir renk kalıyor. Evet, şimdi geldik şuraya. Atıyorum burası sarı, burası da mavi olsa. O zaman burası için artık iki boya kalır. İki farklı boyama türü kalır. Şimdi geldik şuraya. Burası için bakın üç yere değdiğinden üç farklı renk kullanılacaktır. Dolayısıyla burası için mecburen bir boya türü kalacaktır. Geldik buraya. Bakıyoruz iki tane renk kullanılmış. O halde burası için iki boya kullanabilirim. Burası için üç renk kullanıldığından dolayı sadece bir renk kullanabiliriz. Evet, bu verilenleri artık çarpacağız. Burası sekiz, dört kere sekiz, otuz iki çarpı üç, iki kere üç, altı, doksan altı farklı şekilde bu boyama yapılabilir.